Herkese selam, ben Berkay. Bugün Roblox'ta Gorilla Tag oynayacağız. Gorilla Tag'in amacı bir, bir, bir sürü maymun var ve bir kişi lav oluyor. Diğer maymunları yakalıyor ve lav olan kişi de şu işte. Ben bu oyunu Shift Lock'ta oynamayı tercih ediyorum. Çünkü daha kolay parkurlar yapabiliyorsunuz. Olmadı. Heh. Böyle herkes lav oluyor. Böyle ebelemeç gibi. Ebelemeç gibi oyun. Fakat maymunlarla. Oyuna yeni güncelleme gelmiş. Artık istediğiniz rengi alabiliyorsunuz ama sadece buradaki buradakiler ekstra oluyor. Ben de mavi yaptım. En sevdiğim renk. O yüzden öyle. Yani şimdi maymunlardan kaçıyoruz. Hatta şu lav maymundan özellikle ondan kaçıyoruz. Aha mesela bulaş, bulaştırdı mesela. Ama kazandık. Kazanma şöyle oluyor. Lav olan ve herkes lav yapan kişiler kazanıyor. Mesela ben hep şöyle yapıyorum. Tek lav olmayan ben olduğum zaman lav oluyorum ve bana kazanma geliyor. Hatta on sekiz kez kazanmışım. üç levelim var. O oyunu oynamıştım ben. Güzel oyun. Videosunu çekeyim dedim. Öyle yani göstermek için. Şimdi bir kişi lav oldu. Şöyle çık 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 bakalım. Çık çık çık. Tamam. Burada beni kimse bulamaz. Şurada. İşte bu yüzden shift lock açıyorum böyle. Geçebilmek için. Ama bu sefer fail oldu. Info. Seasonal. Ya benim peşimde şu an. Mesela ben böyle trolleyebilirim. Yine trollerim. Hop, ah son anda, son anda kaçtım. Az kalsın ben de oluyordum. Bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bu bölümün daha fazlası gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Şuradan şöyle çıkalım. Hadi be, çık çık. Ha! İki, iki, iki kişi olmuşlar. Ve buraya geliyorlar. Çık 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 çık. Abi niye çıkamıyorum? Ah gelmiş. Görmedi beni, görmedi. O, o bile çıktı. Ben nasıl çıkamadım?
Kardeş şöyle zıplayacaksın. Böyle geçeceksin diyorlar. Ama önüme kim geldi acaba? Lav geldi tabii ki. Üç kişi kalmış. Onlardan biri benim. İki kişi kim? Bakalım. Evet. Biz kaybetmiş oluyoruz. Aslında onlar kaybetmiş oluyor ama biz de bir şey kazanmıyoruz. Oyun böyle eğlenceli bir oyun. Arkadaşlarınızla vakit geçirebilmek için güzel bir oyun. Ben hep arkadaşlarımla oynarım. Discord'da buluşup. Güzel böyle, bazen kardeşimle oynarım. Birbirimizi yakalarız. Güncelleme öncesi bu renkleri alamıyorduk. Biz de sebebini bilmiyorduk ama güncelleme geldi. Vay, en sevdiğim harita. Şimdi burada beni kimse yenemez. Hop. Geç bakalım. Geç geç geç. Şimdi şöyle şuradan atla. Evet. Evet. Geç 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 geç. Buradan. Evet, çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Evet. Burası böyle tırmanabilen, tırmanabilen bir yer. Böyle. Mesela yeni bir tura geçelim. O tur bitti. Şimdi size lav olunca nasıl yakalayabileceğinizi göstereceğim. Zaten biliyorsunuz. Oyunu anlamışsınızdır. Herkes normal seçmelerin sebebi lav ve normalin arasında hiçbir fark yok. İkisi de aynı. Böyle lav yolu geliyor böyle üstten. O kadar sadece. O da kimseyi öldürmüyor. Öyle. O yüzden herkes normal seçiyor. Ben de normal seçiyorum. Şöyle. Evet, başladık. Şimdi. Burada çok iyi bir yer. Kaydırak var burada. En sevdiğim yer kaydırak. Şöyle. A. Evet, evet. Şimdi. Şimdi, şimdi geç, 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 geç. Geçtim. Soldan ya ben sağdan geçeceğim. Sağ daha iyi. Hop sağ. Çünkü sağdan geçtiğimizde bir tünele gidiyorduk. Öyle hatırlıyorum. Evet, bir tünele gidiyorduk. Ha, beş kişi kalmış. Güzel. Ben bir lav olayım. Görmediler beni. <laughs> Tırmanamıyorum. Tırmanamıyorum. Gelin bakalım. Şimdi Thug Life'a hazır olun.
<laughs> İşte bu. Ba He? Nasıl da geçtim ama. Yine mi siz? Peşimi bırakın artık. Lütfen. Tamam. Güzel, yakalanmadım. Şimdi lav alacağım. Bir kere ben lav seçileyim, bakalım ne olacak. Acaba yakalayabilecek miyim? Normal. Gel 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 gel. Evet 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 evet. Ha niye herkes lav seçti? Ha, ben de lav seçeceğim. Bakalım. Bir de lav'ı görmüş olun. Lav da bir aynısı. Dediğim gibi sadece üstten lav geliyor. Ee, fakat bunun gibi mesela üstten değilmiş, alttan geliyormuş. Ee, lava girince hiçbir şey olmuyor. Bunu demek istiyorum yani. Kaydırağı yapmayacağım. Ay. Aa. Buraya geldi. Ay, İkisiniz de bana gelmeyin ya. Lan ben niye geri gidiyorum? He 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 he. Geri gidecek haberi yok. He, geri gitti. Çok iyi. Şimdi şöyle şöyle. Abi benim peşimde ya. Bak burada iki tane maymuncuk vereceğim sana. Bunları al. Beni alma. Orada bir tane var. Evet, kaydıraktan geçti. Ah! Buraya geldi. Nasıl geldin sen? Geldi geldi geldi. Maalesef ben de oldum. Şimdi demiştim zaten lav olacağım diye. Ama kaçmak istiyordum. Şimdi aha. Son kişi nerede? Son kişi yok. Bu kişi. Nerede ki o? Göremedim. Yapma ya. Kazandık mı? Kazanmamışız. Canyons. En sevdiğim yer. Canyons. Abi yeter artık. Üç kez Mountains oynadık ya. Hatta bir Caves oynayalım. Caves'ı da görün.
Arkadaşlarım bana böyle.
Şöyle.
Böyle okuyor.
Başlayacağız artık. İnşallah. Başladık. Yeter artık. Üçüncü kez Mountains oynuyoruz yani. Üf, ne Mountains sevdasıymış ya. Uzak kalmışlar Mountains'ten. Bunları bir daha Mountains'ten uzak bırakmayın. Bir oyunluk uzak bırakın. Hay ben düşeceğim yere. Neyse. Bir daha böyle ağaca tırmanabiliyorduk da. Tipim çok komik. Ama lav geliyor. İşte o sıkıntı. Sen sıkıntısın kardeş. Sen sıkıntısın. Anladın mı beni? Aha geçtim. <laughs> O korktum. Lav sandım. Şimdi gidelim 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 gidelim. Orada sıkıldığınızı ben de biliyorum. Yorgun olduğum için biraz. Böyle. Evet biz burada bekleyelim ya. Ne haber bro? Hı? Ne haber? Nasıl gidiyor hayat? Güzel mi? Buraya atlamak ister misin? İstersin. Ve uçmayı da seversin. Brom uçmayı çok severdi. Ben uçacağım. Ya çok güzelmiş uçmak. Ben tekrar uçacağım. Evet kazandık. Dur caves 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 caves. Tamam caves lan caves tamam şaka yaptım caves. Caves caves tamam. Caves caves. Kardeş caves. Caves. Caves ya caves. Aklıma K F C geliyor. Allah'ım ya. Sonunda Chaos oynayacağız ya. Bir kere de Mountain'dan uzaklaşalım ya. Ha sonunda. Burası benim sevdiğim yerlerden biri. Böyle parkur yapıyorsun. Ama çarptım ya. Niye ben videoda çarpıyorum sürekli? Üçüncü kez çarptım. Üçüncü kez çarptım şey işte buydu. Bak üç oldu. <laughs> Tamam. Altı kişi var daha. Beş oldu. Ne kadar hızlısınız bak. Çok geç, kolay geçtiğim yeri bu kadar zor geçemem ha. Ha sonunda. İki saattir bunu yapmaya uğraşıyorum.
Yapma yapma. Oo, lav sesleri şık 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 şık, çok güzel. Gelmek ister misin? Ben üstünden geç. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Ah sonunda. İki kişi mi? Bir kişi. Sen. Ve arkadaşlar bu oyunda da yapacak bir şey kalmadı. Kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay.